Allah.
Ölmüş herhalde.
Yok, nefes alıyor.
Ne olursun bir şey. Nasıl yardım edelim abi?
Şey abi.
Koşu muyuz onların?
Koşar, koşun için şeyler var.
Hadi aslanım benim, hadi. Hadi canım benim, hadi. Hadi bir tane. Hadi, hadi. Hadi gülüm.
Bunun ucu nerede?
Bunun ucunu ben aldım ama.
Ben neyle çektim abi?
Başka bir çektim.
Elini kesme paşa.
Üç kişi vardı başında, vuruyorlar falan.
Yok, güzel keser.
Diyerekten.
Sahibini bulamam ki abi. Kütlesi yok.
Bak orada açık var.
Bu olması lazım. Normalde tüp oluyor şeyde.
Ama kalkacak gibi değil.
Gel kanülü sabit tut burada. Onu ver bana. Kaç tane var burada?
Altı.
Tamam.
Gerekli ilaçlar yapıyorum. Gerekli ilaçlar
Ama bunlar çıkmış mı sanki?
Ben evet veteriner.
Ha, tamam, merhaba, hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin. Tamam. Tamam, tamam. Tamam. Hiç kimse bir şey yapmasın.
Yok yok, yapmıyorsa.
Tamam. O kendi halinde gidiyor. Tamam.
Tamam. Onurcuğum, siz kalçayı alın abi. Kalçayı kaldır. Kalçayı itekleyin, o alt ayağı alsın. Haydi. Haydi bakalım, kaldırın.
Hiçbir şey yapmıyor.
Haydi. Hadi bakalım. Tamam. Ben de. Kafa bende.
Sabitledim bu ayağını, kayma şimdi.
Haydi bakalım. Haydi arkadaşlar. Haydi kaldırın. Kaldırın. Tamam, herkes destek.
Haydi.
Destek. Deniz.
Öne çek.
Kalçaya destek.
Tamam.
Kalçaya destek.
Helal olsun Ya,
Yatmasın. Sakin abi. Sakin. Sakin. Sakın bırakmıyorsunuz. İki taraftan.
Arkasına geçme.
İki taraf. Sakin. Hadi kızım. Hemen üstünü ört, koş. Koş. Battaniye al, üstünü ört.
Burada yorgan var.
Hayır hayır hayır.
Islak abi.
Haydi. Haydi. Hiç bırakmıyorsunuz kalçayı. Şimdi birden zıplayacak. Kimse korkmasın.
Aynen, aynen, Aynen.
Ben öndeyim. Ben öndeyim abi. Üstümden geçemez benim. Kasa kapağını arkamda beni vurabileceği sivri bir kenar kalmasın.
Şey kapa.
Abi kafaya bir yardım etsin. Deniz.
Abi.
Zıplarsa seni sıkıştırabileceği bir yerde durma.
Araba boşta benim sağ.
Tamam diyor, ben onu diyorum.
Hadi Hakan. Hadi.
Hayır hayır. Şey, hareket yok da, hareket yok. Bir daha ateşine bakacağız. Hareket yok abi.
Tamam.
Tutuyor.
Tutmaya mı?
Düşerse destek vereceğiz.
Hadi. İttir bakalım biraz. Omuzla. Omuzla gelsin bana doğru. Saman altına vereceğim. At orayı değil, at benim. Çok sevdim onu. Bu kadar da uğraştınız. Bari, bari Karaağaç'ta senin bahçede olsun.
Yeme oğlum, sakın yeme o hatayı.
Ata yapın. Ata.